Evet arkadaşlar, Şükriye Hanım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size hikaye anlatacağım. Bugünkü hikayem biraz uzun ve çok güzel bir hikaye. Hatta benim Mervem bu hikayeyi çok sever, bayılarak dinler. Size de anlatayım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer teller iken, pireler deveyken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir ananın yedi oğlu, bir de Eşe Fatma'sı varmış. Yedi oğlu dağa avlanmaya gitmiş. Eşe Fatma abilerinden haberi yokmuş. Eşe Fatma arkadaşlarına bir gün kirmene eriyormuş. Eşe Fatma'nın da bir tane miniği varmış. Arkadaşlarıyla kirmene eriyorlarmış. Biri osturmuş. O demiş ki anam ölsün ben <laughs> osurmadım. O demiş ki babam ölsün ben osurmadım. Eşe Fatma da demiş ki miniğim ölsün ki ben osturmadım demiş. Öyle Eşe Fatma demişler. Yedi kardeşi kör koydun da bir miniğe mi göz diktin demişler. O da demiş benim yedi tane kardeşim mi var demiş. He demiş. Benim haberim yok demiş. Eve varmış annesine sormuş. Anne benim yedi tane kardeşim mi vardı demiş. He kızım demiş. Benim niye haberim yok demiş. Daha avlanmaya gittiler demiş. Söylemedim demiş. O zaman demiş kete kömbe yap da demiş. Yarın demiş kardeşlerimi demiş görmeye gideyim demiş. Annesi de kete kömbe yapmış. Eşe Fatma sabah erkenden çıkmış. Mini'yi de yanına almış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Üç gece üç gündüz gitmiş. Varmış daha evine. Kardeşlerin evine varmış. Varmış ki her taraf berbat. Her yeri temizlemiş, yemek yapmış. Kardeşleri geleceği zaman sofrayı sermiş. Eşe Fatma saklanmış. Kardeşleri gelmiş. Şaşırmışlar. Allah Allah, bu işi kim yaptı? Yemeği kim hazırladı? Neyse yemişler, akşam olmuş yatmışlar. Sabah kalkıp gene avlanmaya gitmişler. Eşe Fatma da onlar sabah kardeşlerim gitti mi gitti deyince yine saklandığı yerden çıkmış, işi görmüş, yemeğe hazırlanmış, evleri temizlemiş, yemeğini yapmış. Kardeşleri geleceği zaman Eşe Fatma yine saklanmış. Ondan sonra kardeşleri yine gelmiş. Allah Allah, bu evi kim temizliyor, yemeği kim yapıyor? Küçük kardeşlerine demişler ki yarın sen işe gelme, bizimle avlanmaya gelme. Bu yemeği kim yapıyorsa, evin işini kim yapıyorsa bak bakalım, saklan, gizlen. Ondan sonra sabah olmuş, öbürleri gitmiş, küçük kardeşleri gitmemiş, küçük kardeşleri saklanmış. Eşe Fatma da kardeşlerim gitti mi gitti deyince çıkmış, yine işi yapıyormuş. Küçük kardeşi yakalanmış, çıkmış. Necisin sen demiş. O da demiş ki neyinim necinim, sizin bacınızım demiş.
Ondan sonra neyse hoşbeş etmişler, akşam olmuş. Kardeşleri gelmiş, bacımızmış demişler, hoşbeş etmişler, yemişler, içmişler. Gene akşam olmuş, ya uyumuşlar. Sabahleyin onlar avlanmaya gitmiş. Eşe Fatma da evleri süpürüyormuş. Yükün altından üzüm bulmuş. Miniğim, miniğim demiş. Üzüm buldum demiş. O da demiş ki minik de. Dur Eşe Fatma demiş, elimi yüzümü yıkayayım da geliyorum demiş. Minik gelene kadar Eşe Fatma üzümü yemiş. Minik gelmiş. Üzümümü ver Eşe Fatma demiş. Miniğim demiş, üzümü yedim demiş. Vay sen benim üzümümü nasıl yen?
Nasıl ya?
Ben de çıkar Pınaraca'dan işer, ateşi söndürürüm. Etme miniğim, gitme miniğim. Yok, minik laftan anlamıyor. Pınaraca'dan çıkmış. Suyu dökmüş, ateş sönmüş. <laughs> Ondan sonra Eşe Fatma akşam oluyor, yemek yapacak. Ateş yok, ne yapayım, ne yapayım demiş. Dama çıkmış, etrafa bakmış, bir tane ateş, ışık görüyor. Ateş, duman görüyor. Oraya demiş gideyim de demiş, ateş alayım da geleyim demiş. Eline de bir tane yumak bağlamış, ip bağlamış. İp sağlanarak gitmiş, yolu kaybetmeyeyim diye varmış ki devin evi. Ayşe Fatma demiş ki, öne Eşe Fatma sen nereden geldin? Dev gelirse seni de yer, beni de yer. Vallahi böyle böyle demiş, miniğim ateşi söndürdü, ateş almaya geldim. Ateş al hemen git demiş. Ateş almış gitmiş, dev gelmiş. Eşe Fatma etemeti koktu demiş. Ne kokucu dev demiş, zar götün koktu demiş. Yok demiş, etemeti koktu demiş. Ne kokucu dev demiş, zar götün koktu demiş. <laughs> Neyse dev inanmamış, çıkmış, etrafa bakmış ki bir tane yumak sağlanmış gitmiş. O yumağı takip etmiş, varmış Eşe Fatma'nın evi. Eşe Fatma, Eşe Fatma demiş, aç kapıyı ben geldim demiş. O da demiş ki sen kimsin demiş. Anam demiş, sana demiş, ketekömbe yaptı da demiş, onu gönderdi demiş. Yok, ben demiş tanımadığım kişiye kapıyı açmam demiş. O zaman demiş parmağını uzat da demiş, anan yüzük gönderdi onu takayım demiş. Eşe Fatma parmağını uzatmış, dev de parmağını ıstırmış, Eşe Fatma'nın karnını sormuş. Eşe Fatma demiş, anam demiş yüzük gönderdi, parmağını uzat da demiş, o zaman yüzüğü takayım demiş. Eşe Fatma parmağını uzatmış. Ondan sonra dev Eşe Fatma'nın parmağını ıstırmış, karnını sormuş, Eşe Fatma kapının arkasına bayılmış kalmış. Akşam kardeşleri gelmiş, kapıya vurmuşlar, vurmuşlar, Eşe Fatma yok, kapı açmıyor. Ondan sonra bakmışlar ki Pınarca'dan ateş de yok. Küçük kardeşlerine demişler ki seni Pınarca'dan indirek, kapıyı aç. Pınarca'dan küçük kardeşlerini indirmişler.
Bakmış ki bacısı kapının arkasında baygın yatıyor. Kapıyı açmış, girmişler. Bacılarını ayırtmışlar. Ne oldu sana demişler. Böyle böyle demiş. Gitmişler, devi öldürmüşler. Devin karısını getirmiş. Kendilerini hanım olarak getirmişler. Devin karısı Eşe Fatma'yı her gün yılanlı çayanlı suyu içire içire Eşe Fatma'nın karnı olmuş kocaman. Demiş ki bu kardeşlerine Ayşe Fatma. Bacınız demiş devden hamile demiş, karnı kocaman oldu demiş, ne diyeceksiniz edin demiş. Onlar da demiş ki ne yapak ne yapak. Küçük kardeşlerine demişler ki bunu vur götür öldür, bize de kanlı köynüğünü al gel. Küçük kardeş almış götürmüş, bir çalının dibine koymuş, vurmaya kıyamamış. Oradan bir keklik geçiyormuş. Kekliği vurmuş, bacısına demiş ki köyneğini çıkardı kanına bulayım, kardeşlerine göstereyim de seni vurduğuma inansınlar demiş. O da köyneğini çıkarmış, kekliğin kanına bulamış, el etmiş, al bacınızı vurdum demiş. Ondan sonra oradan da bir koyun sürüsü geçiyormuş. Koyunlar Eşe Fatma'yı gören koyunlar ürkmüş, ürküp ürküp kaçıyorlarmış. Çoban demiş ki Allah burada ne var? <laughs> Varmışlar. Bakmış, varmış, bakmış ki bir tane <laughs> kadın yatıyor. Necisin sen, in misin, cin misin demiş. Neyineyim, ne cinim demiş. Seni yaradan Allah'ın kuluyum demiş. Eşe Fatma'yım demiş. Başımdan böyle böyle olay geçti. Beni getirdiler buraya attılar. Çoban götürmüş bunu evine. Her gün kara koyunun sütünü içire içire bunun içindeki yılanlar, çayanlar hep dökülmüş. Ondan sonra Eşe Fatma da bunları atmamış, kurutmuş, saklamış. Çobanla evlenmişler. Bir de oğullar olmuş. Oğulları 7 yaşına gelmiş. Oğluna demiş ki Eşe Fatma, oğlum demiş, senin demiş dayıların demiş her gün bu yoldan avlanmaya giderler demiş. Onlar giderken demiş dama çık demiş, yedi kardeş yeğeniyim, Eşe Fatma doğanıyım, yedi kardeş yeğeniyim, Eşe Fatma doğanıyım diye çağır demiş. Ondan sonra dayılar giderken oğlan her gün dama çıkıyormuş. Yedi kardeş yeğeniyim, Eşe Fatma doğanıyım. Allah bu oğlan ne diyor diye dinlemişler. Küçük kardeşi demiş ki ha, bizim bacımız. Ondan sonra bu küçük kardeşi demiş ki abilerine, ben bacınızı öldürmediydim bu. Yeğenimiz bizim demiş. Varmışlar. Demişler ki sen necisin, ne diyorsun oğlum? Ben demiş sizin yeğeninizim. Yedi kardeş, ben Eşe Fatma'nın oğluyum. Annem bana her gün dedi ki dayılarım buradan avlanmaya gider. Onlar giderken çık. Yedi kardeş yeğeniyim, Eşe Fatma'nın doğanıyım diye seslendi. Dedi demiş. Ben de demiş her gün çıkıp sesleniyorum demiş. Varmışlar bacısıyla hoşbeş etmişler. Gitmişler ondan sonra devin karısını da öldürmüşler.
Uzun, huzurlu bir hayat yaşamışlar. Hikaye hekmiş, çamura çökmüş, çektiydim kulağa kopmuş.